Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Arkadaşlar Sunucusunun 20. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim.
Okay. Yeah, my friends tell me that the harassment I receive just isn't worth it. But the people that harass me are part of the reason I'm given purpose.
Bilindiği üzere benim şöyle bir 61 level savaşçım vardı. Şimdi bu savaşçıyı tekrar dizme kararı aldım. Ninja'yı bıraktım mı dersiniz? Tabii ki de hayır. Ninja'yı hiçbir şekilde bırakmadım. Aynı şekilde devam edecek. Bu savaşçıyı kulelik dizeceğiz. Ninja'yı sürgünde kasarken çok bir şey yapmıyorum. 8 level hesapla anca arada farm yapıyorum. Onda da ne kadar farm yapabilirsin 8 level hesapla. Bunu dediğim gibi kulelik bir şekilde dizeceğiz. 1-2 günde parasını çıkarır zaten bu. 100-150 M arası bir bütçe ayıracağım bu hesaba. Belki o kadar bile tutmayabilir. Dediğim gibi 100-150 M'lik bir bütçe ayıracağım. O şekilde kulelik dizeceğim bu hesabı. Bu bölümde dizmeyebilirim tabii ki de. Hani bu bölüm biraz itemini alırım. Diğer bölüme kesin dizeriz diye düşünüyorum. Şöyle Ninja'nın BK'larını aldım. Bunları bir okuyalım. Zehirli bulut BK bulamadım. Satan yok gerçekten soruda. Bir tane var sadece. O da 1.5 M'de. 1.5 M'de vermem yani. Şu BK'ların tanesi 75-50K arası. Şöyle şunları hemen bir okumaya başlayalım. Dönüşüm. Dönüşüm geçti. Çok güzel. Önemliydi dönüşüm. Maden biniciliğin süresi gelmemiş. At evcilleştirme de gelmemiş. Bunları hepsini aynı anda okumuştum. Niye gelmedi bilmiyorum. Şöyle hızlı saldırıyı okuyalım. Geçti. Bıçak çevirme yandı. Suikast da yandı. Hızlı saldırı emiş oldu ama en önemlisi dönüşümün geçmesiydi. Bir de biyoloğumuzu da verelim. Bu da çok önemli. Biyoloğumuz da geçti. İlk defa geçirebildik sonunda. Gayet güzel oldu. Şöyle şimdi savaşçıya bir tane kask alacağım. Hani çok abartıya kaçmayacağım. 10 ölümsüz şeklinde alacağım. 20 ölümsüzle zorlamayacağım. Şöyle bir yeme artı 4 korku maskesi alıyorum. Bunu artı 6 falan yaparım ben. Şöyle de bir tane zırh alıyorum. 10 eme artı 4 ejderha tanrısı. Bunu biz yine artı 6 falan yaparım ben bunu. Artı 3 hız taşı, artı 3'te savunma taşı var. 1K'da HP'si var. Böyle aldım bunu. Bu da hayırlı olsun. 13.5 eme şöyle bir tane aslan ağzı kalkan var. Bunu da alıyorum. Artı 9. Zaten savunmamız yüksek olsun yeter. Oradaki slotlar sersemlik falan atmıyor. Bu işimizi görür gayet. Şöyle 2M'e bir tane de bir KHP'li anka ayakkabı alıyorum. Artı 4 hem bloklama verecek hem de HP'si var. Bu da işimizi görür. 10M'e şöyle bir tane 20 ölümsüzlük küpe var. Bu da gayet uygun. 15M falan normalleri. Bunu da alıyorum. 10M'e aldık. Küpemiz de tamam. Şöyle 12M'e Cennet'in gözü bilezik var. Artı 4 20 ölümsüzlü. Hani normal 20 ölümsüzlü düz bir bilezik. 4-5M arası. Ama hani almışken Cennet'in gözü bilezik alayım dedim. Hem 5 kritik gelsin buradan da. Şöyle 12M'e aldım. Bu da hayırlı olsun. Şöyle 3M'e de bir tane Cennet'in gözü kolye buldum. 1K HP'li. Bunu da alıyorum. Son tüm işlemlerimiz hazır şu anda. Sadece bir dolunay almak kaldı.
Şöyle bir tane idarelik dolu alıyorum savaşçıya. Hani şimdilik işimi görsün yeter. Değiştiririm zaten 1-2 güne bunu da. 28 ortalama şöyle düz bir şey. Bunu 27.5 M'e aldım. 28 ortalamalılar falan 40 M şu anda zaten en düşük. Şöyle bulmuşken alayım dedim. Bunu da kullanırız. Çakrama 35.828. Taş denememizi gerçekleştiriyoruz söyle. Yine yakalım hemen. Çok güzel. Alıştık. Bir tane daha kavrama denedim. Onu videoya almadım. Onu da yaktı. Şöyle Dolunay'ı deneyelim. Dolunay'a en azından birisi geçse okeydir benim için. Şöyle canavarı yaktık. Öldürücü darbeyi taktık.
Hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Tamam, güzel, bu dolunayı bu şekilde kullanırız artık. Şöyle bizim elimizde bir karanlığın yazısı vardı. Server'ın ilk başından beri var. Atmadım. Bunu şimdi kendi dolumuzu kullanalım. Dolu iyi bir dolu değil. Fakat hani çok da önemli değil zaten. Şöyle hani bizim için bir karanlık verse iyidir. Tabii geçmesi önemli. 3M para veriyorum. İnşallah geçer. Başarısız ya. Yapma oğlum be. Karanlık alacaktık, onu da alamadık. Bu arada elimde bir tane buzun yazısı, bir tane de rüzgarın yazısı var. Eğer ki attırmak isteyen olursa ya Jogi'ye ya da bu karaktere, hangisi o an açık olursa onlardan birine yazarsa bana ulaşabilir. Savaşçıda simya altyapısı varmış. Ben bunu fark etmemiştim. Şöyle biraz altyapı var. Yani enderleri vesaire var. Onyx, Grena, Safir çıkıyor mu? Safir çıkmıyor. Onyx'e Grena çıkıyor ama. Şunları bir deneyelim. Şunları da üste atalım hazır başlamışken. Şunları hemen. Tamam, Yeşim'in de full altyapısı oldu. Safir'in yok. Şimdi şu Grena'yı deneyelim. Grena geçti, çok güzel. Onyx'i geçti. Onyx Ender'de yandı. Grena geçti. Hadi oğlum be, bir antika çıkarırsak mükemmel olur buradan. Grenalar da 40 M. Hop. Ah be, geçiremedik. Neyse, sağlık olsun. Şimdi şöyle bir tane artı 8 siyah çelik, bir tane de artı 8 kaplan kalkan aldım. Bunları şöyle bir basalım bakalım. Bir tanesi geçerse benim için okeydir. Gerçi okey değil. Çelik geçerse okey. Hani kaplan kalkan geçerse de böyle bir M falan zararda oluyoruz anca. Şöyle basmaya başlayalım. Önden çeliği deneyeceğim bu sefer ya. Önden çeliği deneyeceğim. İnşallah geçer. Çeliklerin piyasası da biraz düştü ama yine en azından 35-40 M ediyor. Hadi oğlum. Ah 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 ah. Çeliği yaktık. Kalkan sen geçer misin? Sen geç, en azından biraz zararı kapatalım.
Bu da yandı. Yapacak bir şey yok. Demek ki bugün şanssızız. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Tam 2 saat boyunca farm yapacağım. Ama ne farm yapacağım? Sürgünde otomatik bırakanların yerdeki itemlerini alacağım. Bu mamaları falan alacağım. Bakalım 2 saat sonunda ne kadar para kasmış olacağız. Şu anda 17.45 saat, 19.45'te bırakacağım. Bakalım dediğim gibi 2 saat sonunda ne kadar para kasmış olacağız. Şimdi nasıl bir rota izleyeceğimi de göstereyim. 3 tane CH atacağım yer olacak. Bir CH'leri burada atacağım. Bu 3 oda, ayrıca bunun bir yan odası da buralara çok otomatik hava bırakıyorlar. Sonra bir kırmızılı beyazlı bir oda var. Bilmeyenler için göstereceğim. Oraya bırakacağım. Orada CH atacağım hiç durmadan. Oradaki itemleri toplayacağım. Bir de ejder altında yine 9 CH'yi de dolaşacağım. Böyle git gel git gel yapacağım hiç durmadan. Bakalım 2 saat sonunda ne kadar para kasmış olacağız. Şöyle ilk mamamızı bulduk bu CH'de. Buradan 500K'yı direkt aldık. Bir tane daha şöyle hemen yem bulduk, mama. Yem ne ya? Mama bulduk. Şuradan çakır kuşumuz da var. Bakalım kaç ortalama? 4 ortalama atabiliriz bunu. Daha 4. CH'de 3. artı 4 mamamızı bulduk. Gayet güzel valla. İyi para var gibi duruyor. İlk turu tamamladık. 9 CH'de 3 tane sadece mama alabildim. Hani bunu öğlen saatinde çekiyorum. Öğleden sonra daha doğrusu. Ondan dolayı herkes aslında çok bilgisayar başında değil diyemem. Herkes bilgisayar başında çoğunluğu. Ondan dolayı topluyorlar bu işi. Gece yaparsanız daha da iyi para gelir. Şöyle şimdi şu odadayım. Tam olarak resmini veririm şimdi hangi odada olduğumu. Bu odada şimdi yerdeki itemleri toplayacağız. Bu oda da gerçekten güzel bir oda. 9 CH'si de dolu bir oda burası. Şimdi ben hemen burada CH atayım. Bakalım buradan kaç tane mama bulacağız. Bu odadakilerden de ilk mamamızı şöyle buldum. Bir tane de demir hazne var. Bunu da alayım. Şu bitkileri de alıyorum. Toy mantarını almıyorum. Fakat onları da aldıklarımı şuraya şöyle ayırıyorum. Ayrıca 75 levellik silahları da topluyorum. Bunları da en son toplu bir şekilde bakarız. Bakalım belki iyi ortalama bir şey çıkar oradan da. Üçüncü bakacağımız yerde Ejder 6. Ejder 6'da şöyle tam olarak ben şimdi resmini koyayım. Tam şurası. Evet, şimdi şöyle burada da 9 CH'yi dolaşacağız. Bakalım şu iki oda açıkçası buraya da metin atmışlar. Bu oda ve diğer oda, şu iki odada çok kasılıyorlar. Buraları dolaşacağız dediğim gibi 9 CH'yi de.
İlk turu bitirdim. Şöyle bir 75 levellik silahlar oldu. Ayrıca sadece 4 tane mama alabildik. Hani ejder altın zaten çok fazla mama atmaz ama 75 levellik silahları, yani ortalamalı silahları çok fazla atar. Şöyle bir hepsine bakalım. 17 ortalama zehir, eksi 6 beceri, 6 ortalama, 16 ortalama, 19, 14, 6 beceri. İyi bir şey yok bunlarda. Bunların hepsini atacağım yere.
No! God, please, no! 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 No!
Zehirlerin tanesi 750k ediyormuş. Bilmiyordum. Çaktırmayın. Her tur sonunda böyle bakarız 75 levellik silahlara. 5. mamamızı alıyoruz. 6. mamamızı alıyoruz. 7. mama. 8. mama ve şununla beraber 9. mama. 10. mama. İkinci turu attım. Şöyle yine 75 levellik silahlar oldu. Şöyle bakacak olursak 9 ortalama zehir, 13 ortalama. Şöyle güzel bir ortalama var mı? Hepsini tek tek söylemeye gerek yok. 20 ortalamalı bir aslan kılıcı var ama para etmez. Bu turda baya kötü çıktı ortalamalar. 11. mama, 12. mama, 13. Bir tur daha attım. Şöyle hemen 75'lik silahlara tekrardan bakalım. Yüksek ortalama bir şeyler var mı? 19 ortalama 3 beceri var ama o para etmez. Onun dışında yine yüksek ortalama bir şey yakalayamadık. 15. mama, 15. mama. Şöyle 16. mamamızı da alıyoruz. Tam 1 saat 3 dakika oldu şu anda. Şu anda bırakıyorum. 2 saat yapacaktım normalde. Fakat bir işim çıktı ve şu anda çıkmam lazım. Şöyle ne kadar topladığımızı da göstereyim. Toplam 5, 10, 16 tane mama topladık. Şöyle biraz sandıklarım falan var. Şu üstte de topladığım bitkileri ayırdım. Ekstra topladıklarımı. Onun dışında bir tane de istiridye düşürmüşüz. Şimdi şehre gidelim. Şehirde şu mamaları falan satalım. Toplam ne kadar para kasmışız onu bir hesaplayalım. Şehire geldik. Şimdi şöyle artı 0 mamaların hepsini artı 1 yapayım. Sonra gidip onları bir satıcıya satalım. Yaptım hepsini artı 1. Şöyle bakalım satalım. 2M 117K paramız vardı. Ne kadar para olmuş olacak? 14M 843K paramız oldu. Onun dışında şöyle bitkileri vesaire zehirleri falan da bir hesaplayalım. Hesap makinemizi açayım. 14M 800K paramız var. 843K, 840 diyeyim düz. Paramız var. Bizim 2M 117K'da paramız vardı. Şöyle bir çıkaralım. 12M şu anda sadece mamalardan geldi. Hatta 12.5M. Onun dışında şu demir kutularım tanesi 400K'dan direkt gidiyor. Hani böyle koyuyorsun 2-3 dakika içinde gidiyor. 800K burası. Başka var mıydı?
Başka yok. 800K burası. Şu dönüşüm kitapları tanesi 150K. Combo sanatının tanesi 100K. Şu binicilik kılavuzlarının tanesi 50K'dan 100K'da burası diyelim. Zehirlerin tanesi 250-300K arası, 275K'dan sayıyorum. 550K burası. 2 Efsun bir cennetin gözü kolye. Çok rahat bunun 500-600K'dan gideceğini düşünüyorum. 550K'da buna diyorum. Çan çiçeklerinin şu anda 200'lüsü 5M. Direkt 5M tam. 100 tane sayalım şunu. Ortalama burası 2.5M eder. Alp güllerinin 200'lüsü 3M. 50 tane var diyelim buna da düz. Hani 45 tane çıkmış ama 50 tane diyelim. 200'lüsü 3M tanesi 50 tanesi 750K diyelim. Şeftali çiçeklerinin 200'lüsü 650K. Buraya da 300K diyelim. Şu leylakların 200'lüsü 2M 750K ya da 3M'di. Biz buraya da ortalama 1M 300K diyelim, garanti olsun. Hani ortalama 20M kastık diyebiliriz tam bir saatte. Hani çok güzel para var. Hiç item almanıza gerek yok. İteminiz olmasına gerek yok. Sadece 75 level olun yeter. 75 levelde sürgüne gidin. Sadece yerden düşen itemleri toplayın. Bir de şunu da söyleyeyim. Ben en işlek saatte, hani herkesin oyunda olduğu saatte yaptım bunu. Hani herkes otomatik hava bırakmıştı fakat millet topluyordu yerdeki itemleri. Bu işi gece yaparsınız. Gece daha iyi olur çünkü herkes otomatik hava bırakıp yatıyor. Orada çok daha güzel paralar kısarsınız. Büyük ihtimal 20M değil 30M falan olur bu para. Dediğim gibi deneyebilirsiniz. 20M kastık sadece bir saatte, çok güzel bir para. 3 tane Razador sandığı aldım. Bu sandıkları şöyle bir açalım bakalım. Belki bu sefer güzel bir şey çıkarırız. Önceki videoda da açmıştık. Güzel bir şey çıkaramamıştık.
En az bir hafta boyunca Razador açmam imkansız.
Şöyle ilkinden açmaya başlayalım. Geçit bileti güzel, 2.5M. Gümüş kenet para etmez. Safir işlemesi para etmez. Gösterişli kemer. Kırmızı iksir büyük, şu küfür gibi bir şey yani, bir tane koymaları buraya. Tecrübe yüzü. Altın iplik. Safir işlemesi. Gösterişli kemer. Yok abi, gerçekten bu sandık ya gerçekten hani oranlarını çok düşürmüşler, böyle Razador yumurtası falan çıkmasının oranını imkansıza çekmişler ya da ben çok şanssızım. Biraz ticaret camında gezerken şöyle 3 tane geçit bileti 3M'e buldum. Bunu da alıyorum. Buradan da ortalama bir 2M şu anda tanesi. 3M hemen kar ettik. Gece savaşçıya aldığım küpeyi pazara kurmuştum 15M'e gitmez diye. Satılmış.
Onun için şöyle bir tane küpe alacağım. 4M artı 7 abonoz küpe. 10 ölümsüzlüğü. Hani işimizi görür yani öyle. Çok iyi değil ama işimizi görür. Bunu da alıyorum. Şöyle savaşçımızı deneyelim. Kuleye geldim. Ben savaşçıyı bir kere denedim. Kulede mühür düşürme katında, mühür katında. Denedim, orada çok fazla dayanmıyor. Yani öyle pelerinde falan çekemiyorsunuz. Ondan dolayı biraz sıkıntı. Ama şöyle bir şey yapacağım. Yani bu itemleri satmayacağım. Bu savaşçının yan karakterlerini 61 levele kasacağım ve her gün bundan 25 tane kor alacağım. Şöyle korların nasıl düştüğünü de göstereyim. Çok seri bir şekilde kulede kor kasabiliyorsunuz. Hani şöyle hırs eldiveni düşürttürürseniz kendinize ya da kendinize düşürebilirsiniz. Kasabilirsiniz çok iyi şekilde dediğim gibi. Şöyle bir dakikası kalmış benim hırs eldivenimin. Şöyle bir kritik basalım. Bir tane de cesaret pelerine basalım. Hadi videonun altına bir tane de beyaz şebnem basalım. Şöyle eldiveni de takayım. Nasıl düştüğüne beraber bakalım. Bu arada sadece ETP kasmak değil, bir yandan da şeytan hatıraları olsun. Görüyorsunuz çakramlar falan, hani bunlar satılıyor. Çakramları falan hani öyle yanda gelir olarak birkaç em gelir her çar başına. Bir tane ETP aldık şimdiden. Şöyle uzak mesafeye de alayım. İkinci ETP'yi de aldık. Hani bir çekişte üçüncü ETP'yi de aldık. Ben bir çekişte maksimum 16 tane gördüm ETP. Önceki ETP görevini yaparken. Şöyle altın define sandığı artılı 400K'ya çok rahat gidiyor. Bakın kimse almıyor. Yemin ederim 400K'ya o kadar rahat gidiyor ki. Şu anda 400 bundan iki tane şeytan hatırası düşürdük herhalde. Ya bir tane ya iki tane düşürdük. Bir tane bende var diye hatırlıyorum. 150K buradan 75K tanesini sayarsak 550K kastık. Hatta şunları da sayarsak 600K falan kastık bile. Dediğim gibi çok güzel hem para geliyor hem de kor için zaten dizdim bu çarı. Kordan da güzel paralar gelecek. Bu arada hırs eldivenin süresi bitmiş. O yüzden böyle çok fazla atmıyor ETP. 5 tane attı ama yine de. Şurayı da bir çekelim sizle beraber. Görün ne kadar düşüyor. Şöyle deneyelim bakalım. Eldivensiz çok rahat atmaz. Çok iyi atmaz. Ama eldiven olmadan ortalama 10-15 dakika içinde bir çarın ETP görevini tamamlarsınız. Yine bir tane aldık ETP. Onun dışında daha göremedim. Daha alamıyoruz. Şurayı da keselim. Aynen bir tane aldık ama hani dediğim gibi çar hem rahat bir şekilde dayanıyor zaten, görüyorsunuz. Kule zaten öyle çok abartı bir şey istemiyor. Anca üst katlarda, hani üst katları tek başınıza çıkacaksanız bir 10x mitsi 10x gerekebilir ya da tılsım varsa sizin serverınızda, yeni açılan serverlarda yok. Tılsımla rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Dediğim gibi ben böyle şimdi diğer bu videoda değil ya diğer videoda ya da ondan sonraki videolarda fulllerim bunun diğer hesaplarını 61 levele. Öyle zaten her gün 25 korumuzu buradan alırız. Bu çarın da simya altyapısı bayağı var. Yakut'ta elmas'ta yok bir. Geri kalanında full enderler var. Yakut'ta da şöyle yontulmuş var aynen. Dediğim gibi bu şekilde yapacağım. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Bir haftaya falan da Mitsi Yakut'umuzu Ninja'ya takarım diye düşünüyorum ben. Şimdi şöyle iki tane siyah çelik, iki tane de artı 7 bakır kolye aldım. Bunların hepsini artı 8'e deneyeceğim. Siyah çeliklerin artı 8'i şu anda 12-13M. Bakır kolyelerin artı 8'de 6-7M arası gidiyor. Daha doğrusu 7-8M arası gidiyor. Şimdi yarısını abime, yarısını ben deneyeceğim. Bakalım. Abi başla.
Soldakiyle bas.
Evet. Basayım mı lan?
Bas bas. <laughs> Kral. Bir para aktarımı yaptım. Şimdi ben de basayım şöyle hemen kolyeyi. İnşallah ben de geçirebilirim. Bu da geçerse hiç zararımız olmayacak zaten. Şu üçünden bir tane geçirirsek hiç olmayacak. Ben yaktım. Bu iş abimde. Abi gel, zırhçıdayız. Ah, sana bıraktım yine.
Kaç bakayım orada. Taktik mod 10. Vazgeçtim, basmayacağım.
Neye göre vazgeçtin?
Ah işte bak.
<laughs> Bak.
Taktik mod 10 dedik, olmadı.
Ya sıçacağız ya kâra geçeceğiz şimdi. Burası her şeyi belirleyecek. Burası 3 silahşörler. Burada her şey gerçek. İlk başta bırakacaktık. İlk başta bırakacaktık. Çar aşırı derecede şanssız şu sıralar. Şöyle savaşçının kor görevini yaptım. Belki hepsi geçerse bir tane antika yeşim şöyle çıkarabiliriz. İlkinden yaktık. Günlük görevi yaptım. Ondan da yontulmuş yeşim verdi. Bakalım bu sefer çıkabilecek mi? Ender. Abi biz niye antikayı geçiremiyoruz ya? Hiç geçmiyor antika var. Bu savaşçıda ben çok önceden de yapıyordum. En az abartmıyorum 10 defa antikayı denemişimdir. Sadece bir tane geçirebildik. Bunlarla beraber bugünkülerle 12 kere denedik. 12'de sadece 1 geçirebildik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hani şu sıralar videolar biraz daha hani böyle farm yapmaya dayalı olacak. Çok fazla böyle artı basmaya falan girmeyeceğiz. Tabii gireceğiz, yani ufak ufak gireceğiz. Biraz önce olduğu gibi. Çünkü artık simyaları falan takmaya başlamak istiyorum. Hani artı basa basa nereye kadar olacak? En azından şuraya şöyle bir yağ kutu taktığımda bitmiştir hani her şey. Ondan sonrası zaten gelir. Yağ kutusu da çok abartı bir şey takmayacağım. Hani böyle ortalama savunmalı ya da STR savunmalı falan öyle bir şey almayı düşünüyorum. Sonuç olarak ne yiyeceğiz ve dönüşeceğiz. Dönüşürken de STR işe yaramayacak. Ondan dolayı ortalama savunmalı takarım büyük ihtimal. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.